Cringe TikTok videoları derleme. Esra, izledin mi bunu? Emin misin?
Benden uzakta biraz oyalan. Bunu duyunca deme yalan. Kıskan TikTok'ta pis yorum at. Bize veremem prim oyalan. Benden uzakta durup oyalan. Bunu duyunca deme yalan. Kıskan YouTube'da.
Ya bu nasıl bir intro ya? <laughs> Allah Allah.
Bitmiyor da.
Az sonra biter, az sonra biter diye dayanmaya çalıştım. Bitmiyor da amına koyayım harbiden. Baksana şu introya bak.
Durup oyalan. Bunu duyunca deme yalan. Kıskan YouTube'da pis yorum at. Size veremem prim.
Buyurun arkadaşlar, siyah Urfa biber, biya Urfa biber, biber güzel, balı değil, bak çok güzel.
Arkadaşlar ben bunu uzun zamandır içiyorum biliyor musunuz? Bugün bir arkadaşıma denk aldım bakkalda alırken. Dedi bunu içme. Dedim neden? Dedi bunda alkol var. Biraz şüphe çektim tabi. Gittim enişteme sordum, enişte bunda ne var? Kokladı kokladı. Dedi bunda tosun dölü var. Lan ben tosun dölünü mü içiyorum?
Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda.
Arkadaşlar bak volüm açacağım. Sizin yaptığınız atar anca benim hayatıma renk katar.
Evet, chatimizdeki hanımefendiler lütfen sakin olalım. Lütfen sakin olalım. Lütfen. Lütfen. Silahlar konuşmasın.
Aydın mı deli?
Break it, fix it, break it, break it. Buy it, use it, break it, fix it.
Beyefendi, ehliyet ve ruhsatınızı verir misiniz lütfen? Tabii ki memur bey, buyurun. Peki çevre vergisi pulu... Buyurun efendim. Tamam, ilk yardım çantanız var mı? Var efendim, bagajda. İlk yardım çantası, yangın söndürücü, zincir, her şey tamam. Mezdeke kasetiniz var mı? Var efendim. Güzel, tak ve sesini aç. Memur bey, neden?
Güzel. Tak ve sesini aç. Memur bey neden oynuyor? Eşek değilsin ya, takarsın artık bir 50 lira.
Saz gelince dayanamadım.
Ben de diyorum niye yazmıyor?
Meğerse sevgili yapmış. Zalimin kızı. Zalimin kızı.
İnanılmaz.
Her şeyi gördüm Havva. Neyi gördün? Sen benim teyze oğluna yanıksın. Aa şuracıkta birbirinizin oldunuz.
İşte bile kendi kendine uydurma öyle bir şey. Sadece
Gerçekten o kadar komik değil ki. Ama amaçlarının komik olması o kadar, amaçlarının videonun komik olması o kadar komik ki. Heh, oldu.
Yanağımdan öptü.
Salak bu çocuk, var mı buna?
You got me like crazy that you're calling me.
Mustafa Bey.
Abi ne yaptın yani? Ünal Turan abi onu söyleme. Yani bizim de arabamız var yani, anladın mı? Onu söyleme. Yani sen düvete beklerik, anladın mı yani?
Anladın mı?
Biz Kayseriliyiz, anladın mı yani? Bize yanlış olmaz. IQ'su ne mi bileyim bizi?
Ben Joker taklidi yapacağım.
Arkadaşlar dayanın, 2 dakikası kaldı videonun.
Ama beni mutlaka takip et. Bu videoyu ben Joker
Özür dilerim.
Esra izlememizi istemiş bu arada bu videoyu.
taklidi yaptığımda sonra bir yorumlarınızı da eksik etmeyin.
Evet.
Tamam mı?
Ne bu mu Joker taklidi? Bu ne?
Bir yorumlarınızı. Bu videoyu ben Joker taklidi yaptığımda sonra bir yorumlarınızı da eksik etmeyin.
Sinirleniyor.
Tamam mı?
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bilen bilir. Piknikçiler gelir yerdiler karpuzları böyle. Böyle atardılar. Biz arkalarından gider böyle dibini kazıtırdık. Yani bunu bilmeyen de bilmem nasıl yani. Ne sarardı ki be.
Look at me, I put a face on. Wow. Look at me, I put a show on when I go.
Bana nerelisin de Allah, Zonguldaklıyım diyorum, inanma Allah. Mancar yiyeceğim mi diyorum, o ne de Allah. Pontul güzelmiş diyorum, gülüyor Allah, ben anlamadım.
Bir olay da olmadığı <laughs> videoda ben koyunlarla ilgili interaktif bir şey bekliyordum.
Sabır testi.
Buy it, use it, break it, fix it.
Yalnız o da koyunlardan bir şey bekliyor.
Ne içiyorsun, camsil mi?
En sevdiğim replikler de ilk onda bu.
Benim bir hatam varsa hepinizden
İnananlar fav <laughs> bu arada.
özür dilerim ama sizin hatanız varsa hepinizi keser giderim. Çat çat o da mafya.
Peki abi.
Mugo! Herkesi adam sanmayın ha. Ya bazıları mecburi insan. Biliyor musunuz?
Bizi çekemeyen besmele çeksin. Belki imana gelir.
Ah be canım şarkımız be. Bu şarkı nerelerde be?
Besmele çeksin. Belki imana gelir.
Bak, aldatanı aldatmaktan bir zevk alabilirsin. Ama seveni aldatıyorsan çok ağır karaktersizsin. Kusura bakma. Ya da bak sen bilirsin.
Çok iyi. TikTok'la bitirdik arkadaşlar sonu. Ben böyle videolar izleyince çok zeki olduğumu düşünüp ego kasıyorum. Yanlış bu. Vallahi Okan, gerçekten sen zaten çok zeki bir adamsın. Lütfen kendini